Skoda şu markası Kodiaq Jeep. Skoda Jeep. Çok yeni gözüküyor. Bu araba kaç paraymış bakalım. Evet, dört çarpı dört turbo dizel yirmi üç bin dokuz yüz. Videoyla herkese merhaba diyorum. Bu videoda İsviçre'deki ikinci el ve yeni araç fiyatlarını göstermek istiyorum sizlere. Videoyu da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Buyurun videoya. Şimdi bu arabaya bakalım. Mercedes A iki yüz yirmi dizel dört çekerli bir araba. <clears throat> Full opsiyonlu. Bakalım fiyatı neymiş bunun. dört çekerli yüz kırk yüz doksan beygir gücünde. Dizel. Yani yeni fiyatı görüyorsunuz. Araba sıfır kilometre. Bu araba sıfır kilometre elli bir bin, yani elli iki bin. elli iki bin frank. Üstü de siyah cam. Full opsiyon yani. Ne ararsan var bu arabada. Oo, şimdi B M W'nin babası bak. B M W'nin babası. Çok güzel bir araba. Kapıyı açabilsek. İşte kapıyı açamıyoruz. O yüzden sadece dışarıdan bakabiliyoruz. Ha, firmaya gidip söylesen gelip açarlar. Denemek istiyorum dersen açarlar da şimdi gerek yok. Bu da B M W'nin yedi yüz elli serisi sanırım. Şimdi bakarız. İkinci el. İkinci el bir araba.
Bakalım. yedi yüz elli e-Drive iki bin on sekizin son, yani iki bin on dokuz sayılır. yirmi beş bin kilometre gitmiş. dört yüz elli beygir gücünde, otomatik vites, üç yıl garantili, altmış yedi bin birim. Şimdi bu altmış yedi bin birimi verdiğin zaman başka hiçbir şey ödemiyorsun. Hiçbir, hepsi içinde, vergisi filan hepsi cart curt içinde. Bunu alıyorsun, sigorta yaptırıp sürüyorsun. Dağ gibi araba. Çok güzel valla. Şimdi burada ikinci el Honda Civic. Civic mi diyorsunuz, Civic mi diyorsunuz? İşte bu. Yani Honda'nın bu modeli. <clears throat> İkinci el. Bunlarda her türlü opsiyon var. Fiyatına bakalım. Honda Civic Sedan bir nokta altı Premium modeli. yüz yirmi beygir gücünde. iki bin on sekiz model. on altı bin kilometre gitmiş. Otomatik dokuz vites, yani otomatik dokuz vites. Bu arabayı vergisi her şeyi içerisinde yirmi üç bin dokuz yüz verdiğin zaman alıyorsun, gidiyorsun, biniyorsun. Evet. Bir de şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. İsviçre'de ikinci el araba aldığın zaman plakasız alırsın. Yani plakanı, plakası üzerinde araba satılmaz, satılmaz burada. Plakasını kendin gidip çıkartırsın yeni. Bu da bilginizde olsun. Bu da böyle. B M W beş yirmi beş iki bin on üç model, elli üç bin kilometrede, iki yüz on sekiz beygir. Fiyatı da bu. İçi deri. Şöyle. Satılmaya satılmaya toz toprağa karışmış arabaya. Kimse ilgilenmiyor. Şurada bir Mercedes iki yüz elli gördüm, ona çekeceğim. Evet, şu. Mercedes iki yüz elli. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle.
Deri koltuk. Otomatik. Vitesli. Evet, Mercedes iki yüz elli S D I dört Motion iki bin on beş model, elli bin kilometrede otuz üç bin dokuz yüz. Full opsiyon, her şey var. Her şeyi var. Şu ne? Bu da Mercedes. Bu iki kapılı. İki kapılı bir Mercedes. Yok, dört kapılıymış ya. Dört kapılı Mercedes. Şöyle bakalım. Bu benzinli. iki bin dokuz model, yüz seksen bin kilometrede on bir dokuz yüz. Yani diyelim ki İsviçre'de çalışan bir insan bir maaşı, iki maaşıyla bunu alır. İki maaş. İki maaşla bunu çok rahat alır. Çok rahat alır. Bu ne? S beş yüz. S beş yüz lacivert ya da koyu mavi diyorsunuz herhalde. Koyu mavi. Oo, full opsiyon. Full opsiyon. S beş yüz arkadaşlar bu. Bu S beş yüz baba araba. Bakanlar kullanıyor bunu. Bir bakalım. iki bin on model, yüz elli dört bin gitmiş. üç yüz seksen sekiz beygir, on sekiz bin dokuz yüz. Şöyle bir üç maaş. üç maaş biriktir. Bu arabayı gel al buradan git. Yani peşin alacağım diyorsan, peşin almazsan taksit ayda ayda yüz, yüz elli iki yüz liraya bunu alırsın. iki yüz franka yani. Bunu alırsın. Alırsın, götürürsün, güzelce sürersin. Bu araba kaç paraymış bakalım. Evet, dört çarpı dört turbo dizel yirmi üç bin dokuz yüz. Bu da Passat, Volkswagen Passat on dört bin dokuz yüz.
Arkadaşlar burada genellikle böyle arkası uzun kombi dediğimiz arabalar tercih ediliyor. Çünkü burası, burada bir eşya alsan onu kendin taşımalısın. O yüzden böyle arabalar pratik oluyor. Ha, şurada bir Volvo varmış. Bir Volvo'ya gidelim. Volvo X C altmış. Volvo X C altmış. Bakalım kaç para? Yepyeni. Tekerinde, dışında hiçbir çizik bile yok. Bunların hepsi full opsiyonlu. Şu Jeep deri, vitesli. Şimdi bu Volvo iki bin on yedi model yirmi bin dokuz yüz. Şu yani. Bu da B M W X beş Drive beyaz. Bakalım fiyatı nasılmış. Fiyatı otuz bir bin dokuz yüz. iki bin on dört model. yüz otuz altı binde. iki yüz elli sekiz beygir gücü var. Şu B M W beş yüz yirmi dizel. Fiyatı bu. Başka ne çekelim? Bu da B M W'nin yeni modellerinden X dört. X dört. Bu da güzel arabaymış. yirmi sekiz bin dokuz yüz. iki bin on altı ama iki bin on yedi model sayılır. Bu da üç yüz yirmi. B M W'nin üç yüz yirmi modeli. üç yüz yirmi D dizel. iki bin on beş model. otuz bin kilometrede. yirmi altı dokuz yüz. Şöyle.
Renault Megane iki bin on dokuz model, yirmi altı bin kilometre gitmiş, yirmi bir bin beş yüz. İkinci el. Şu, ee, şu hangisine bakalım? Şuna bakalım. Honda. Honda'nın Jeep modeli. Şimdi bu araba Honda hibritmiş hem de. yüz seksen dört beygir gücünde. Hem benzin hem elektrikli. Çok ekonomik bir araba. Bunu bu şekilde alırsan, yani sıfır, evet sıfır, bu şekilde alırsan kırk dört bin yedi yüz elli verdiğin zaman vergisi içinde dört çekerli bu arabayı alıyorsun. Yani kendi ülkemin kırk dört bin birimini verirsem ya da benim kırk dört bin verecek durumum yok, ben bunu aydan aya alacağım dersen, o da şöyle üç yüz elli bir frank verirsen aydan aya bu arabayı alıp binersin. Yani bu ülkede de üç yüz, üç yüz dört yüz aylık herkes ödeyebilir. Çalışmayan bile ödeyebilir yani. Şu fiyatı ayda herkes ödeyebilir. Hiç sıkıntı yaşamaz. Yani ne? Burada günde bir kahve bir de sigara içiyorsa yaklaşık o da o kadar yapar zaten. Şurada da bir tane <clears throat> Bmw X beş X beş üç yüz seksen bir beygir P S yani kırk sekiz bin, kırk dokuz bin dokuz yüzden bin frank indirim yapmışlar. Bir yıl garanti veriyorlar. Otomat, dizel, full opsiyon. Yani buralar hep B M W. İçi deri.
Çok güzel bir görüntüsü var. Yani bunu satan B M W'nin ana bayisi, yani öyle rastgele bir garaj araba şirketi satmıyor. Bunlar önce kontrol ediliyorlar. Eksik gedik ne varsa güzelce yapılıyor. Orijinal her şeyi, bütün parçaları. Ondan sonra satışa sunuluyor. Bütün araçları burada taksitle alma şansın var. İster kredi, ister leasing, ister istersen diyorsun ki ben aydan aya ödeyeyim. Sana çok şey seçenek sunuyorlar. Evet, Audi Q yedi. Audi Q yedi. Gördüğünüz gibi full opsiyon. Audi Q yedi. üç bin motor var. iki yüz dört P S'i var. Beygir gücü yani. otuz bin dokuz yüz. Bunlar çok az kullanılmış arabalar yani. Çok temiz kullanılmış. Oha, şu Mercedes. Şuna bir bakalım. G L E üç yüz elli dizel. Vay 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 vay. Kamyon gibi araba ya. Şuna bak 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 bak. Oo. Ben on sene sonra bu arabadan alırım. on sene sonra Türkiye'ye dönerken şu arabadan almayı düşünüyorum. Bundan alacağım. Kararımı verdim, evet. Kaçmış? iki bin on altı model. kırk dokuz bin dokuz yüz. Gerçekten çok güzel arabaymış ya.